Enver Paşa Osmanlı İmparatorluğu'nun son yıllarında sözü geçen paşasıdır. Aynı zamanda isyan için dağa çıkan subayların arasında en kıdemlisi olduğu için İttihat ve Terakki Cemiyeti'nin askeri kanadının en önemli isimlerinden birisidir. İttihat ve Terakki Cemiyeti'nin amacı Abdülhamit'in idaresini yıkmak ve meşruiyeti ilan etmekti. 1913'te Babıali Baskını adı verilen askeri darbeyle cemiyetin iktidara gelmesini sağlamış, 1914'te Almanya ile askeri ittifaka ön ayak olmuş, Osmanlı Devleti'nin 1. Dünya Savaşı'na girmesine öncülük etmiştir. 1914'te başlayan 1. Dünya Savaşı'nda Osmanlı İmparatorluğu Rusya'ya karşı savaşmış, Osmanlı ordusu bu savaşın en ağır mağlubiyetlerinden birisini Kafkas cephesinde Sarıkamış'ta almıştı. Tarihe Sarıkamış faciası olarak geçen olayda dönemin Genelkurmay Başkanı Enver Paşa'nın emriyle bölgeye yazlık üniforma ve ayaklarında çarıklarla gönderilen 90 bin askerimiz kara kışın ortasında Allahu Ekber dağlarında donarak şehit olmuştu.